Dünyanın en gizemli ve yasaklı bölgelerine birlikte göz atalım. Hazırsan başlıyoruz. Svalbard Tohum Deposu, Norveç'in buz gibi Arktik bölgesinde yüz yirmi metre derinliğe gömülü. Burada tam iki yüz elli milyon tohum saklanıyor. Eğer insanlık yok olursa tüm bitkilerin geleceği işte bu depoda. Niihau Adası, Hawaii'de. Burayı sıradan biri ziyaret edemez. Sadece yüz otuz yerli yaşıyor ve adada ne yol, ne market, ne de internet var. Tamamen dış dünyadan izole. R A F Menwith Hill, İngiltere'de bir askeri üs. James Bond filmleri gibi burası dünyanın en büyük elektronik gözetleme merkezi. Ne işler döndüğünü ise kimse bilmiyor. Vatikan'ın gizli arşivleri, dünyadaki en özel kütüphanelerden biri. İçeri girmek neredeyse imkansız ve içinde ne sırlar saklı, kimse tam olarak bilmiyor. Ve tabii ki Area elli bir, Amerika'nın Nevada çölünde devletin en büyük sırları burada saklanıyor. Girmek kesinlikle yasak. Kısa ipuçlarını sevdiysen, daha fazlası için kanalıma göz atmayı ve abone olmayı unutma.